Ee, az önce bahsettiğimiz gibi izinli pazarlama diye bir kavram var.
İzinli pazarlama, evet.
Evet, biraz e, bu kavramdan bahsedebilir miyiz?
İzinli pazarlama, yani bu permission marketing dediğimiz e, kavram, e, kendi sektörümüzden örnek vereyim. Siz şimdi e, bir A B C nokta com diyelim. Bir e-ticaret şirketi, kıyafetler sektörü.
Hı hı.
Siz de bayan bir bayan olarak kıyafet almayı seviyorsunuz ve üye oluyorsunuz.
Seviyoruz. Evet.
Evet. Bütün kadınlar seviyor zaten.
Evet.
Sevmeyeni ben duymadım. Ee, ve buraya üye olduğunuzda işte günde bir defa ya da hafta bir defa ya da belli sürelerde e-posta alıyorsunuz.
Hı hı.
Bu izinli pazarlama, üye olmuşsunuz. Bir de üye olmayanlara gönderilen mailler var. Spam diye adlandırdığımız.
Hmm.
Yani işte e, çok komik hikayelerle karşılaşıyoruz. Dünyanın, yani yurt dışında da var tabii ama bizde daha farklı. İşte müşteri diyor ki ya benim diyor arkadaşım var diyor, Ahmet diyor, onun diyor on bin kişilik e, datasını aldım diyor. Ya da bu köprü altında satılan işte C D'ler var. Yüz binlerce, bir milyon, bir milyon tane e-mail işte sadece yüz lira. E, onları alıyorlar. İşte bu izinsiz pazarlama. Geçenlerde bir e, olay oldu, onu anlatayım. Üç arkadaş oturuyoruz, e, öğlen yemek yiyoruz.
Hı hı.
Bize, e, bana bir mail geldi. Yurt dışında üniversite eğitimi. Benim eski sektörümden dolayı dedim, ben çünkü eğitim işleriyle uğraşmıştım zamanında. Dedim, herhalde tanıdık birisi beni koymuş, göndermiş. Ama tabii ben zaten üniversiteyi bitirmişim, yani çok olmuş, seneler olmuş e, ve onuncu saniyede ben onu sildim e-mail'i. Tam karşıma oturan arkadaşım dedi ki ya dedi, yurt dışında üniversite eğitimi diye bir mail geldi dedi. Üçüncü arkadaşım bana da geldi dedi. Dedim ki arkadaşlar demek ki hepimiz aynı e-posta geldi. Bizim üçümüzün ortak noktası ne? Aynı plaza iş alanında çalışıyoruz. Demek ki iş alanının e, tahmin ediyorum yani oradaki bir e, kişi bütün çalışanların maillerini toplayıp arkadaşlarına verdi o şirkete.
Verdi.
E şimdi bu izinsiz pazarlama. Neye yaradı? Hiçbir şey yaramadı.
Verdi. Doğru.
onuncu saniyede ben sildim. on beşinci saniyede arkadaşım sildi. yirminci saniyede diğer arkadaşım sildi. Boş boşuna e-posta göndermiş oldu. Boş boşuna zaman harcamış oldu. Bütçesini harcamış oldu. Daha da kötüsü ben onu spam diye e, şey yapsam ya da şikayet olsun, e, complaint dediğimiz şikayet butonuna bassam daha da kötü olacaktı. Çünkü artık Türkiye'de tüketiciler bilinçlendi ve yavaş yavaş buna basmaya başladılar. O yüzden izinli pazarlama önemli. Bir de yani şöyle bir şey de var. E, biz hep şunu diyoruz iş ortaklarımıza: kendinizi müşterinizin ya da insanlar yerine koyun. Size yapılmasına hoşlanmadığınız şeyleri karşı tarafa yapmayın.
Doğru. Doğru.
Yani siz hoşunuza gitmeyecek bir e-maili almak istemiyorsanız o da almak istemeyecek. Yani, yani şöyle bir mantık var. yüz bin kişiye gönderirim. Onun yüzde beşi açar, yüzde üçü de alışveriş yapar. Öyle bir dünya yok.
Yok.
O yüzden dikkat etmek gerekiyor izinli pazarlamada.